Fearless.
Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir içerikle beraberiz. Bayağıdır video atamıyorum. Tahminimce iki üç gün falan olmuş olabilir. Biraz koşturmacalar içindeyim. İşim falan vardı sevgili dostlar. O yüzden dolayı yani öyle bir ufak tefek aksaklıklar oldu. Bu videoyu bir araba daha koyacaktım, unuttum. O da şu yüzden dolayı bir tane araba aldık. Araba aldık derken hediye geldi. Ona da büyük bir ihtimal custom çalışması yapmak istiyorum. Jant falan alacağım. Onu da şu an shorts videosuna koydum. Yani büyük ihtimal şu an shorts'tan izliyorsunuz. Ee, hangi jant alalım diye bir şey yaptım. Yani siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Arabayı neyle boyayacağımı bilmiyorum. Nasıl bir kalemle boyayacağımı bilmiyorum ama detay vermek için bir kalem lazım. Boyama lazım. Ona bakacağım. Onu araştıracağım daha önce sevgili dostlar. Aracın ön tekerleri var. Arka tekerleri yok. Öyle de bir şey var. Sorunumuz var. Bugün ne inceliyoruz? Majorette'nin Japon serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. İncelemeye geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup video beğenip hype bana verirsen çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersin. Güzel videolar gelecek. Çılgınca videolar gelecek arkadaşlar. Eğlence videoları gelecek. Hunt videoları gelecek. Hepsi gelecek. Güzel güzel içerikler gelecek. Emin olun. Az kaldı, çok az kaldı, gelecekler. İşte dediğim gibi bazen fırsat olmuyor. Onu da siz artık bir af edersiniz diye düşünüyorum.
Tabii efendim.
Bu jet setler çıkalı bayağı oldu arkadaşlar ama bakıyorum A V M'lerde hala deli gibi satıyor, deli gibi alanlar var. Ben de gene incelemek istedim. Çok önceden kanalımız arkadaşlar video ile doluydu. Yüz küsür videolarımız falan vardı. Sildik, kanala bir reboot attık. Öyle söyleyeyim size. Şimdi dedim ki bunları tekrar inceleyeyim çünkü eminim ki bunları deli gibi beğenenler var ve deli gibi de şu an izleyip beğenenler de olacak. Çok çılgınca bir araba ve çok güzel. Gerçekten karakterlik olarak, karakterist olarak güzel bir arabalar. İncelerken bana hak vereceksiniz. Eğer bulursanız kapın arkadaşlar. Bakın bazı A V M'lerde, mağazalarda var. Armağan olsun, Toyshop olsun. Bazılarında var. Kapın. Toyshop'ta görmedim de Armağan'da görüyorum yani, bilginiz olsun. Yapıştırın abi. Mükemmel bir set. Yani unutmayın. Gerçekten mükemmel bir set. Alın yani. Hadi gelin daha fazla konuşmadan şunları bir inceleyelim. Bu arada bana video fikirleri verebilirsin sevgili dostum. Aşağı yorumlara video fikirlerini bırak. Herkesin yorumunu tek tek okuyorum. Oyun videoları da belki arada ekleyebiliriz arkadaşlar. Bir Forza beş falan çekebiliriz. Bir şeyler olabilir. Bilmiyorum. Aklınızda da varsa onları da yazabilirsiniz aşağıya. Hadi gelin şunları bir inceleyelim bakalım. Evet sevgili dostlar, beş aracımız da burada. Bu Majorette markasının zaten biliyorsunuzdur. Japon serisi ve her biri birbirinden mükemmel.
Şöyle yapalım. Ben bu arabayı çok sevmedim, bilmiyorum ama ben bunu ha, vallahi sevmedim. Keşke bunun yerine Silvia olsaydı ya da üç yüz elli Z olsa daha güzel olabilirdi. R otuz beş de olabilirdi. Bu ne diye merak ediyorsunuz? Nissan arkadaşlar. Cefiro A otuz bir. Nissan Cefiro A otuz bir arkadaşlar. Beni hiç çekmedi. Olmasa da olurdu dediğim bir araba. Öyle söyleyeyim, siz anlayın. Arkadaşlar incelemeye geçmeden önce şöyle bir dekalleri var. Bakın kalemlerle çizilmiş gibi. Çizgi romandan çıkmış gibicesine arabaların karakteristik çizikleri var. Yani dekalleri var. Gerçekten çok başarılı buluyorum. Baksanıza şöyle gerçekten sanki böyle bir e, dergi okuyorum ya da bir şey okuyorum. Nasıl derler? Çizgi roman okuyor gibiyim sanki. Hani onların içinden çıkmış gelmişçesine gibiler, aynı kalemle çizilmiş boyanmış gibisiler. Çok güzel, yani güzel arabalar. Şimdi hemen incelemeye geçelim. Arkadaşlar bu arada ben biraz da uykusuzum ya. Gerçekten birkaç gündür çok geç uyuyorum. Sabah kalkıp işe gidiyorum. <laughs> Biraz sersem gibiyim, kusura bakmayın. Hemen incelemeye başlayalım arkadaşlar. Aracımız yani Antep'ten gelmiş mi diyeyim yoksa ağaç yeşili mi diyelim. Ama abi bizim ülkemizin de Antep'i diyelim ya. Baklavadan çıkmış. Böyle baklavayı kesmiş, ortadan ikiye bölmüşler ve çırt ya da katmer, katmer. Katmeri bölmüş, içinden bu çıkmış, fırlamış böyle hemen böyle bir böyle figür, böyle dergi şeyine bürünmüş, dekallerine çıkmış, içinden hemen bir çizgi roman olmuş bu arabaya. Evet. Güzel. Arkadaşlar aracımızdan hemen önden başlayalım incelemeye. Camdan farlarımız var. Bilginiz olsun. Şurada aracımızın Nissan amblemi var. Ve gri renkte, kameraya belli oluyor ama ne kadar anlaşılabilir bilmiyorum. Ön ızgaralık dekali verilmiş. Şu altta gördüğünüz gibi Amerikan parklarımız var. Sisler şuraya da siyah şey yapmışlar. Izgaralığı siyah yapmışlar arkadaşlar. Plakalığımız var. Ama plakalığımızda plaka yok. Olsun. Aracımızın siyah beyaz çizikleri falan var. Hemen yan tarafa geçiyorum. Kapımızın aynaları var. Evet, yan aynalar var. Majorette bu detayları atlamıyor. Bu güzel bir unsur. Ve aracımızın bakın şöyle kenarlarını falan kalemle çizilmişçesine siyah dekaller var. Görüyorsunuz, çizikler var. Ya güzel işte, sanki dediğim gibi hani dergiden ya da gazeteden artık çizgi roman ne siz ne anlam, e, anlamak isterseniz kalemle çizilmiş gibi araba sanki. Oradan çıkmış gibi. Üç boyutluymuşçasına. Bence gayet güzel. Benzin depomuz var arkadaşlar. Yan camlarımız kapalı. Şurada da bir kelebek camımız var. Hemen arkaya çevirdiğimiz zaman stop farlarımız var. Geri gelme lambalarından, sinyallerinden, Nissan logomuzdan Campiro yazısından tutun, yani her şey yapılmış. Plakalığımız da var. Bakın plakası da yapılmış. Bence gayet güzel. Şuraya da bir tane egzoz koymuşlar. Egzoz çok yapmacık da olsa bir egzoz var yani. Egzoz olduğu belli. Bence gayet iyi. Peki bu arabanın iki neyi var? Bu arada jantlarımız beyaz ha, bakın. Yani güzel uydurulmuş. Ben beğendim abi. Bu setten bulursan gerçekten bütün içtenliğimle söylüyorum, al. Koleksiyondaki en güzel setlerden biri olabilir. Aracımızda amortisör var. Zaten Majorette amortisör yapıyor biliyorsunuzdur bakın. Amortisörlü gayet güzel ve bu arabanın ön kaputu açılıyor sevgili dostlar ve altında bir motor var bakın. Motor detayları falan çok güzel güzel yapılmış. Beğendim yani. Gerçekten Majorette bu aldığı paranın hakkını veren bir üretici firma diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Bunu da bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. İkinci arabamız Tatatatan. Sokaklarda, semtlerde, bütün yarışlarda, bütün modifiye fuarlarında başı çeken araba, asker eğlencelerinde bile rol alan Honda Civic. Güzel değil mi? Honda Civic. Yani güzel böyle anlattım. İnşallah beğenmişsinizdir. Hemen önden incelemeye başlayalım sevgili dostlar. Farlarımız camdan. Bakın. Evet, parlıyor gibi duruyor. Honda logomuz var. Şöyle iki tane gördüğünüz gibi. Panjur ızgaralıklarımız falan var. Tampon ızgaralıklarımız var. Şuradaki iki detayları da yapılmış. Sis var zaten yok. Onun yerine burada hava giriş yerleri var arkadaşlar. Motor soğutmak için. Lastiklerimiz beş yıldız yıldız yani beş kol yıldız jant arkadaşlar. Yıldız yani anlatamadım, konuşamadım hop. Dediğim gibi bu biraz uykusuzum, o yüzden dolayı bu kaynaklanıyor. Bir de bu video montajda bir yarın yetiştireceğim arkadaşlar. Shorts videosuna da bakmayı unutmayın. Tavsiyelerinizi ve fikirlerinizi bekliyor olacağım. Burada çamurluğumuzun üzerinde bir sinyalimiz var. Kapı açma kolumuz var. Yan aynalarımız var. Şurada bir Type R yazımız var arkadaşlar. Honda Civic Type R çünkü. Ve şöyle bakın kalemle çizilmiş böyle şeyimiz gibisinde dekallerimiz var. Çok güzel abi vallahi. Yani ben, bence harika bir set. Stop farlarımız var arkadaşlar. Yapılmış. Şurada bir Honda logomuz var. Burada bir Type R yazımız var. Şurada da bir plakamız var. Çok iyi değil mi? Hiçbir şey atlanılmamış. Cam sileceği bile var yani. Şöyle de bir spoilerımız var. Yani rüzgarlığımız var. Benzin kapağımız burada görmüş olduğunuz gibi. Egzozumuzda şurada ufacık bir şey var yani. Sanki bitki çıkmış böyle, hani tohumdan çıkmış gibicesine bir egzoz yapmışlar. Gene de var, gayet güzel abi. Düşünüp yapmaları çok mükemmel bir şey. Bunun da aynı lastiklerimiz amatörlü sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve bu aracımızın da kaputu aynı şekilde açılıyor. Ve bunun da aynı şekilde motor detayları falan var. Gayet güzel. Gerçekten güzel. Ben bunları bu şekilde sergiliyorum. Kapılarıdır, kaputlarıdır, neresi açılıyorsa açıyorum. Ki çok hoş duruyor bence.
Bence gayet güzel abi. Gerçekten sergilemek için gayet güzel duruyor. Bu arada herhangi bir reklam yoktur. Zorunlu olduğu için söylüyorum. Bir sonraki aracımız R otuz dört
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Nissan. Bak bu renk de güzel. En sevdiğim renklerden biri. Bir şu üstteki mavi dekalleri, bir de bu renkler. Mavinin tonlarına hastayım abi. Ön farlarımız bunun da aynı şekilde camdan. Panjurumuzun arasında G T R logosu var. Ne kadar yansıyor bilmiyorum ama inşallah yansıyordur. Mesela panjurun arası, şuradaki aralıklar, şuradaki aralıklar, ızgaralıklar yapılmış, hava giriş ızgaralıkları. Buna sanki daha çok özenilmiş gibi hissettim. Premiummuş gibi hissettim. Şurada görmüş olduğunuz gibi aydınlatmalar var sevgili dostlar. Ama farlarımız burada beyaz şey cam. Bilginiz olsun. Şöyle bir tampon ekimiz var. Hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman sinyalli, bütün sinyalleri beyaza boyamışlar. Niye öyle yapmışlar? Uyum sağlasın diye ama bence saçma olmuş. Sarıya boyasana abi, orijinal gibi olsun.
Fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus.
Çamurluğumuzun üstünde bir sinyalimiz var. Şuradaki hemen altında bu aracın modeline ait bir logo var. Bilginiz olsun. Jantlarımız gene beyaz. beş kol jantlarımız var. Şurada görmüş olduğunuz gibi kalemlerle çizilmiş dekallerimiz aynı şekilde var. Kapı açma kolumuz var. Yan kapı aynalarımız var. Var var var. Var da da var. Bilginiz olsun. Benzin kapağımız da var yani. Güzel abi, detaylardan kaçmıyor Majorette. Gerçekten kaçmıyor. Yani aldığı paranın hakkını veren bir üretici. Ciddiyim. Spoilerımız var, gayet güzel. Stop farlarımız var ve ortasındaki turuncu sinyallerimiz var. Çok iyi. Skyline yazımız var ama bu Skyline yazısı böyle demirin içine işlenip de kazanılmış da yazılmış ki yani o şekilde dekal değil yani, bilginiz olsun. Hemen şurada gördüğünüz gibi bir fren kırmızı çizgisi var. Nissan logomuz var. G T R logomuz var. Anahtar sokma logomuz var. Sis farımız var ve geri gelme ışığımız var. Şurada da bir plakamız var. Şöyle bir difüzör tarzında tampon ekimiz var. Difüzörümüz var yani. Dediğim gibi adam hiçbir özen şeyden kaçmamış. Her şeyi yapmış yani. Şöyle çift çıkış bir egzozumuz var. Egzozu bunun güzel, belli oluyor yani. Kendini belli ediyor. Abi babalar kendini belli eder. Kesinlikle öyle. Jant bunda aynı şekilde lastiklerimizde amortisörler var. Ön lastiğimiz bir tık küçük, arka lastiğimiz bir tık büyük sevgili dostlar, bilginiz olsun. Bunun şöyle bir ayrıcalığı var. Bunun kaputu çıkıyor arkadaşlar. Yani başka bir böyle R otuz dört bulursanız farklı bir renkte onun kaputunu buraya takabiliyorsunuz. Bunu da ona takabiliyorsunuz. İsterseniz kenara koyun, bilginiz olsun. Bu da bu şekilde duruyor. Şöyle de bir motoru var. Bildiğiniz gerçek R otuz dördün motorunun boyasız hali var. Yani gayet güzel. Bu arada hepsinin direksiyonu sağ tarafta arkadaşlar. Sol tarafta değil. Çünkü onların hepsi bir Japon efsanesi. Bunu da şöyle koyayım. Kadrajdan çıkmasın abi. Çıkmayın abi. Çok güzelsiniz abi.
Bir sonraki aracımız ta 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 Lancer Evo arkadaşlar. Harika bir araba kendisi. Sarı renk Hızlı Öfkeli ikideki sarı renge sahip ama dekaller onu tamamen ondan uzaklaştırmış, çizgi romanın içinden çıkarmış gibisinden duruyor. Ön farlarımız cam. Panjurumuzun arasında Mitsubishi logosu var ama ne kadar yansıyor bilmiyorum. Şurada görüyorsunuzdur zaten. Buralarda, buralarda, buralarda ve buralarda bütün havalandırma, hava giriş ızgaralıkları yapılmış durumda, gayet güzel. Şuraya ve şuraya sis farı yapılmış ama içi boyanmamış. Sarı renkte duruyor. Olsun, sıkıntı yok. Kaputun üzerinde bir hava girişimiz var. Çok iyi. Kapımızın yan aynaları var. Kapı açma kolları var arkadaşlar. Dört kapı bu. Yani ama güzel. Arka koltuklar iptal olmuş. Yarış demirleri koyulmuş. Fark etmiyor. Dört kapı da olsa bu bir abi bastı mı uçan bir cinsten araba, aile arabası, bilginiz olsun. Kapı kollarımız var. Aynalarımız var. Söyledim mi bilmiyorum. İkinciyi söylemiş oldum. Ekstra detay insanı yormaz. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel bir dekallerimiz var. Çok iyi abi. Vallahi ben beğeniyorum. Şu camın üzerinde şöyle nokta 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 koyulmuş bir dekal var. Evet, Lancer'larda, Mitsubishi'lerde var bu ama no'den ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle nokta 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 antenler varmış gibicesine şeyler var yani. Şöyle bir spoilerımız var. Spoilerımız da gayet güzel, sana özgül olmuş dostum. Bu arabanın kendi spoilerı gayet güzel. Stop farlarımız var ve gayet güzel yapılmış bir plakamız var. Mitsubishi logomuz var. Şurada Lancer Evolution dokuz yazan bir yazımız var ama büyük ihtimalle belli olmuyor. Anahtar sokma deliğimiz var. Onun dışında dekallerimiz var. Şurada da bir egzozumuz var. Gayet güzel abi. Gerçekten çok mükemmel bir set ya. Vallahi alın. İzledikten sonra sizin de almak isteyeceğinize eminim. Gerçekten eminim. Benzin kapağımız var. Bunu da tabii ki de lastiklerinde amortisörler var. Ve bunun yan kapısı açılıyor arkadaşlar. İki tarafta aynı şekilde. İki kapı da açılıyor. Şöyle göstereyim, bilginiz olsun. Şöyle koyalım. Ta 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 tan tan ta tan tan. İşte o bir Supra
İzle, izle, izle. Supra!
diye bağırasım var. Ve kamera karşısında, şey, ekran karşısında izliyorsanız bağırın Supra diye. Bu bir Supra arkadaşlar. Kırmızı renkli bir Supra. Hemen incelemeye geçiyorum. Farlarımız camdan. Önde bir Toyota amblemimiz var. Şurada hava giriş yerlerimiz var. Tamponun orada ızgaralıklarımız tabii ki. Şurada ve şurada olmak üzere Amerikan parklarımız var. Tabii ki çamurluğun burasında da var. Sinyal. O unutulmamış. Yan aynalarımız var. Kapı açma kollarımız var ve şöyle güzel dekallerimiz var.
Gayet güzel abi. Dekallerimiz falan gayet güzel. Arkada demirler falan var. Yarış demirleri yapılmış. Çok iyi. Lastiklerimiz aynı boyda. Bir boy farkı yok. Benzin kapağımız var ve burada kedi gözümüz var. Çok iyi. Stop farlarımız yapılı abicim. Gayet güzel bir plakamız var. Toyota logomuz var ve bagajın üstünde bir fren lambası var. Onu da beyaz yapmışlar. Büyük ihtimalle gözükmez diye olabilir. Şöyle de bir spoilerımız var. Yani rüzgarlığımız var. Şurada da bir egzozumuz var. Gayet güzel abicim. Bunun da lastikler amatörü ama çok değil. Ufak böyle ufak bir amatörü var. Bunun da aynı şekilde kaputu açılıyor. Bakın. Güzel. Tek bak üçü de kap, iki tanesinin üçünün kaputu açılıyor. Kaputu çıkıyor, yan kapılar açılıyor değil mi? Kavrama bak, çok farklı. Bu arada lastiklerimiz cidden deniz yıldızına benziyor. Bilginiz olsun. Altta bir detay, fikir falan filan yok. O bir efsane abi. Yani buradakilerin hepsi bir efsane. Yalana gerek yok. Yani açık konuşalım. Şu gördüğünüz beş arabada efsane arkadaşlar. Ya hepsi efsane. Hepsi. Arkadaşlar arabalarımız böyleydi. Bu şekilde ve bence gayet mükemmellerdi. Bu setten bulursanız alın abi. Gerçekten alın. Yapıştırın, kaçırmayın. İnşallah bitmeden güzel bu videoyu izleyip de beğenenlerin gönlüne tahtı kurmuş olan bu arabalar sahip olurlar. Dediğim gibi açılan kısımlarını da açın. Bence öyle sergileyin. Gayet güzel. Ben öyle yapıyorum ve çok güzel duruyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz çok mutlu olmuşumdur. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip hype bana verirsen bana çok büyük destekte bulunmuş olursun. Benim için çok mutluluk verici bir şey. Bu videoyu da sevdiklerine paylaşırsan çok sevinirim sevgili dostum. Gerçekten abonemiz şöyle bir uçsa var ya, mükemmel olacak. Dediğim gibi çılgın içerikler gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın sadece ve sonra diyeceksiniz ki aha beklediğimizde değdi. Evet gerçekten bunu emin olun diyeceksiniz. Ne diyorum? Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Short videosunu atıyorum. Onu yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım.